Önce biçimsel bakalım. Yardımcı fiilin have ya da has olduğu. Fiilin düzenli geçmiş zamanlı hali olan D, E, D, I, E takılarından birini almış formatı gelebiliyor. Ya da fiilin üçüncü hali dediğimiz istisnai durum olan işte birinci hal, bir ikinci hali geçmiş zaman, üçüncü hali bir başka geçmiş zamanlı hali gelebiliyor. Geliyor zaten. Türkçe'ye de tam dört zamanla çeviriyoruz. Şimdiki zaman yapıyor. Başka yapar diye çevirebiliyoruz. Geniş zaman iki. Başka yaptı diye çeviriyoruz. Di'li geçmiş zaman. Başka bazen de yapmıştı diye çevirebiliyoruz. Geçmiş zaman hikayesi. Yani Türkçe'de tam zaman karşılığı olarak dört tane zaman karşılığı var. Bu üçüncü cümlede bizim önce görmemiz gereken zamanlar dışında en önemli yapıları şöyle bir size göstereyim. Bir tanesi so far. So far şu ana kadar demek. Bırakın İngilizceyi. Yahu soruyorum. Türkçe'de şu ana kadar ifadesi acaba sizce hangi zamanı ister? Şu ana kadar burada çalıştım. Ne anlıyorsun bu cümleden sevgili Serkan Bey? Bırak İngilizceyi, Türkçesinden ne anlıyorsun güzel insan?
Yani eylemin şu ana kadar yapıldığını anlıyorum.
Güzel. Yani adamın amacı ne? Bu eylemi konuştuğu ana kadar devam ettirdiğini söylemek değil mi güzel insan?
Evet, doğru.
Bundan sonrasıyla ilgili bir bilgi veriyor mu sana? Hayır. Peki soruyorum. Şu ana kadar burada çalıştım diyen bir insanın yaptığı eylem bitiyor gibi, bitmiş gibi görünse bile dumanı üzerinde mi değil mi?
E, tabii eylem yeni bittiği için.
O kelimemi kullan.
E,
Dumanı üzerinde eylemin. Daha duman çıkıyor eylemden. Yani eylemin etkisi şu ana da geldi, geliyor. Şu anda var değil mi? Eylem bitiyor gibi. Evet görünse bile. Heh, bak şimdi taşları oturtuyorum yere. Güzel. O zaman Serkan Bey senle başladık, senle bitirelim. Bana I have worked here so far cümlesini sonraya bakmadan bir Türkçe'ye çevirir misin?
Şu ana kadar burada çalıştım.
Şu ana kadar burada çalıştım. On numara çeviri. Peki şimdi güzel insanlar bir şeyin altını daha çizelim. From now on. Bu kalıba da iyi bakalım. From now on bundan sonrası demek. Bundan sonrası. It is uncertain. Uncertain belirsiz demek. Oradaki it öznesi acaba sizce cümlenin anlam bütünlüğüne baktığınızda neye karşılık geliyor olabilir güzel insanlar?
Yapılan eyleme karşılık geliyor.
Aynen öyle. O zaman sevgili Serkan Bey, seninle başladık, seninle bitirelim. I have worked here so far, but from now on it is uncertain cümlesini bana baştan sona motomot çevir bakalım güzelim.
Şu ana kadar burada çalıştım fakat bundan sonrası belirsiz.
Halil Bey, duyabiliyor musun beni?
Evet hocam.
Hadi bana bu cümlede çevirme, ne anlatıldığını söyle.
Kişinin çalıştığını, şu ana kadar çalıştığını ve üzerinde dumanı tüttüğünü belirtiyor.
Hı.
Ama bir zıtlık var e, ortada.
Zıtlık ne?
E, bundan sonra burada çalışıp çalışmayacağı belli değil.
Yani şu ana kadar burada çalışacağım. E bu kadar mesai harcayacağım ama ben hala çalışıp çalışmayacağımdan emin olamayacağım.
Evet
İşte zıtlık bu.
diyor.
Güzel. Peki şimdi sorun kendinize. Neden but'tan önceki cümle present perfect tense olmuş olabilir? Oysa eylem bitti. Yani söylediği anda çalışma eylemini gerçekleştirmediği belli. Biz bu cümlede şunu mu görüyoruz? Yani şu ana kadar burada çalışmanın etkisinin içinde bulunduğumuz ana şöyle mi yansıdığını düşünüyoruz? Yani kişi çalışmış olmasından bahsediyor. Bununla ilgili bir duygusu var. O duyguyu da bundan sonraki cümleyle ifade ediyor işte. Olay bu arkadaşlar. Yani söylemek istediğim şu: yardımcı fiilin have has'den biri olduğu, fiilinde kurallı ya da kuralsız geçmiş zamanlı halinin geldiği, İngilizce adı the present perfect tense olan zamanın kullanım alanlarından bir tanesi de ki en önemli kullanım alanlarından biri budur. Eylem geçmişte olmuş, bitmiş, tamamlanmış olsa bile etkisi konuşulan anda devam ediyor demektir. Burada olduğu gibi. İlk cümleye bir daha dönüyorum. I have worked at this company for ten years cümlesi bize geçmişte başlayıp konuşma anında da devam eden, konuşma anından sonra da devam etme ihtimali olan bir olayı anlatıyor. İkinci cümle, Tim has worked here every summer since twenty twenty. Evet, geçmişte olmuş, bitmiş, tamamlanmış. Evet. Konuşulan anda da yapılma ihtimali olan, ondan sonra da yapılma ihtimali olan bir olayı anlatıyor. Her yaz çalıştı. Bundan sonraki yaz da çalışma ihtimali var. Onun için present perfect tense kullanılmış. Üçüncü cümlede ise evet, eylem şu anda yapılmıyor olabilir ama eylemin etkisi şu anda uzandı. Niye uzandığını iki saatten beri konuşuyoruz. We have joined such meetings with Mister Turner many times this year cümlesini bize sevgili Serkan Bey çevirsin bakalım.
Bu yıl birçok kez Bay Turner'la birlikte böylesine toplantılara katıldık.
Aynen öyle. We'yi çevirmene gerek yok. Bu yıl birçok kez Bay Turner'la birlikte böylesine toplantılara katıldık. Şimdi buraya kadar tamam. Türkçe mantıkla baktığın zaman güzel insan karşında dili geçmiş zamanlı bir cümle var. Ama bu cümle farklı bir şey anlatıyor. Bakalım bu cümlenin ne anlattığını kim söyleyecek bana? Bu cümlenin farklı bir şey anlattığını ben nereden anlıyorum? Göstereyim size. Bir, bu söylüyor her şeyi. Başka bir şey daha var burada, onu da gö- göstereyim. Bir de şu var. Many times. Bu da söylüyor bir şeyler. Evet, bu cümle ne anlatıyor? Halil Bey buyurun efendim.
Evet hocam. Hocam bu cümlede şunu anlıyorum ben. Bu yıl içerisinde birçok kez Bay Turner'la beraber toplantılara katıldık. Ama bu toplantılarımız devam edebilir.
Tamam.
İlerliyor, projeler ilerliyor.
Nereden biliyorsun devam edebileceğini?
Cümlenin ruhundan anlıyorum.
Nereden anlıyorsun diyorum. Peşini de seni yönlendiriyorum. Orada bunu anlatan bir ifade var diyorum. Sen onu bulacaksın.
Such meetings.
Bu yıl var hocam. Bu yıl daha bitmemiş hocam bir de onu anlıyorum ben.
Elhamdülillah bu yıl daha bitmemiş belli.
Ve bizim toplantılarımız devam edecek.
Bu tip toplantılara katılma ihtimalimiz var. Bu ihtimal olduğu için ve bu yılda bitmediği için present perfect tense kullanıyoruz. Buraya kadar her şey on numara. İyi geldik.